Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bizim Budapeşte'deki son günümüz. Her şey çok anlamlı ve çok güzel Budapeşte'de. Veda etmek zor olacak. O yüzden bir günümüzü Budapeşte'de yaşayalım dedik. İlk olarak benim okuluma gideceğiz. 5 aylık Erasmus sürecim boyunca okulumu hiç görmedim. Online eğitimde ve benim bulunduğum yere çok uzak bir yerde kalıyor. Yani tamamen merkezden uzak bir yerde. O nedenle hiç gidip görmedim daha önce. İlk kez Budapeşte'deki son günümde göreceğim okulumu. O şekilde arkadaşlar. Üzücü bir gün yani. Daha yemediğimiz yemekler var Macaristan'a ait.
Ya hayır.
Bir kez daha gitmek istediğimiz yerler var.
Hi guys, ben Beyza'nın kanalını buluyorum şu anda. Zaten
Ecem'i de çok özleyeceğim böyle bölmelerini.
ya.
Ama bugün ağlamayacağız hiç.
Aynen kanka.
Hiç ağlamayacağız bugün.
Ağlıyorlar.
Bu abiyi de çok özleyeceğim.
Çok gelen bir rahatlık hissi ve bale yap.
And I be running, possessed by a low, low voodoo. Fired up like a wolf on the full moon. And we stuck in a la la land. The tides will turn without us. And I'll be killing time like I might be a
Sanırım şuradan dönmemiz gerek.
life like haiku. I know we got the good vibes when pieces fall right into place. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey.
Okuluma geldik. Erasmus sürecimde de okulumu görmedim demem. Okulun yerinin Budapeşte ile alakası yok. Hiç gelmediğimiz yerler. Bayağı Budapeşte dışında yani. Şöyle. Üniversite gibi değil pek.
Hastane gibi.
Bunların şimdi bir duvarı var. Duvara bütün öğrenciler el izlerini basıyor. Sanırım şurası.
Nasıl kaçırırsın?
Gerçekten bunu kaçırdım ya. Herkesin el izi var, benim yok. Türkiye. Merve Tuna. Ceren Türkiye. RT Reis var. Esra.
Şaka yapmıyorum. Gerçekten bu okuldaki herkes Türk.
Muhammed. Öznur, Volkan. Evet, hepsi Türk. Şaka gibi Taner, İrem, Yaren. Bu kadar Türk benim okulumda bile yok. Medipol'de. Yabancılar Bangladeş, Sudan. Hani en international'ımız Azerbaycan'dan. Şu an okulumuz yapım aşamasında. Beşiktaş var arkadaşlar. Katalanya Yanoş'u eğer tercih ederseniz Katalanya Yanoş böyle bir okul. Herkes Türkiye'den geldiği için haritada Türkiye'yi şey yapmışlar.
Neden?
En uzaktan Amerika'dan falan gelen var.
Wow. Neden?
Alaska'dan gelen var. Gerçekten çok şanslıyım okullarımız açılmadığı için. Ama şuraya el izimi bir yapmak ister miydim? İsterdim. Sınıf falan göstereyim gelecekler için diyeceğim ama her şey inşaatta yani şu anda. Üst katları falan belki düzgündür. Ama şu an her yer bu şekilde arkadaşlar. Eğer Katalanya Yanoş'a gelecekseniz.
Ya parmak izim çıktı.
<laughs> Benim için rujunu şey yaptın. Nereye yapalım? <laughs> Evet, Türkiye bayrağı.
Albanya.
Ben de buraya.
<laughs> Elimdekini silmek amaçlı. <laughs> Okuldan çıkıyoruz. Yani Budapeşte'de normal apartmanların dışı bile bu okulun dışından daha özenli. Zaten şöyle bir şey var. Buranın ana kampüsü Budapeşte olmadığı için çok fazla bir beklentim zaten yoktu. Székesfehérvár diye bir şehir var burada Macaristan'da. Ana kampüsü orada. O nedenle oradaki binaları güzel ama buradaki o şekilde değil. 13. bölgede güzel bir konumda da değil. Ama sorun değil. Sonuç olarak online eğitim gördüm ve eğitimi güzeldi. Hem de bu okul sayesinde bu anıları biriktirebilmiş oldum. O yüzden o da güzel.
Bayağı ıssız bir yere gelmişiz hani şey böyle.
Ve bayağı ıssız şöyle.
Kızdan kastım o değil.
Bomboş, Budapeşte hissiyat vermiyor. Şu an Beyza Ergan bunları evden izliyor. İstanbul'daki odasından.
Beyza sakın ağlama. Ağlıyorsan da bana yazabilirsin. Muhtemelen benim de psikolojim pek iyi değildir.
<laughs>
<laughs> Ruh gibi geziyorum etrafta. Sabah uyandım arkadaşlar. 4 saat uyudum. Beyza 5 saat uyumuş benden. 1 saat fazla uyumuş. Nasıl hesap?
5.30'da aslında. Üzgünüz ya.
Çok zor ya böyle alıştığın bir yerden veda etmek, ayrılmak.
Aynı duyguyu İstanbul'dan ayrılırken hissediyordum. Ama çok da şanslı olduğumu hissediyorum aynı zamanda. Covid-19 döneminde kimsenin gezmek amaçlı bile yurt dışına gidemediği bir dönemde yurt dışında yaşama şansı bulduğum için. Bir tramvay geliyor. Bu hiçliğin ortasından Budapeşte'mize geri döneceğiz.
Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere.
Evet. Ambulanslarını bile özleyeceğim. Şu an fark ettim. Okula gittikten sonra bir şey gösteremedim. Çünkü okuldan sonra biz eve geldik. Evde bir şeyler atıştırdık. Sonra alışveriş için dağıldık Ecem'le. Ben birazcık açıkçası Budapeşte ile böyle vedalaştım <laughs> kendi kendime. İlk olarak Liberty Bridge'e gittim. Daha sonrasında Elizabeth Bridge'e geçtim. Oradan Chain Bridge'e geçtim. Birazcık Budapeşte'ye elveda demem gerekiyormuş gibi hissettim. O nedenle video falan çekemedim. Şimdi kızlarla yemeğe gideceğiz biz. Daha öncesinde ev arkadaşlarımızla yemeğe gitmiştik ama Aygül, Ecem, ben üçümüz hiç daha önce yemeğe gitmemiştik. 7'de aslında çıkacaktık dışarı. Ama ben biraz geç kaldım. Eve giremedim resmen. Ne oluyor? Karşıdan sesler geliyor. Karşısı çok garip bir yer ya. Gerçekten. Bana laf atan, bağıran, laf atan değil, bağıran adam vardı ya, o karşıda işte. Hala daha korkuyorum. Eve giriyorum. Ev turu videosu yaptım. İzlemediyseniz izleyin arkadaşlar.
Hungarian Chef Restorant'a geldik. Çok, çok tuhaf ses çıkartan bir kız var.
Ayılar var.
Bakın duyun.
Annesi babası nasıl bir şey deniyor ya?
Üçümüz veda yemeğimizi yapıyoruz. En çok vakit geçirenler beraber olduğumuz için, üç kişi olduğumuz için birbirimize veda etmek istedik.
Nasıl bir cümle?
Macaristan. Vallahi yemin ediyorum Türkçe konuşmayı unuttum. Ama anladınız arkadaşlar. Konuşamıyorum ama selam.
Ve sigarasını sarıyordur.
Selam ver Aygül.
Merhabalar arkadaşlar. Beyza'nın kanalına açılış yaptım.
Yo.
Her şeyi öğrendim ben YouTube'la ilgili bilmiyorum. Bugün akşam yemeğimizi sizlerle beraber yiyeceğiz. En azından bir kısmını. Ben eğlenceli olacağını düşünüyorum. Umarım siz de eğlenirsiniz. <laughs> Videonun altına yemeğin tadıyla ilgili <laughs> yorum yapmayı unutmayın.
Selam ver. Ecem gel.
Merhaba arkadaşlar, Beyza sizi çok seviyor.
Ya sen de hep aynı şeyi söylüyorsun.
İyi köfteler, İskenderler.
Of, yarın İskender yiyeceğim.
Aa, lahmacun yiyeceğim ben.
Arkadaşlar menü sipariş ettim, menü. <laughs> Burayı çok özleyeceğim ya. Keşke daha çok gelseydik buraya. Akşamları otursaydık.
Ben size söyledim, siz gelmediniz. Hadi çıkalım diyorum. Yok yorgunum. Biz bugün nerelere gittik Aygül, haberin yok senin.
İlk kez gulaş içiyorum. 4,5 aydır Macaristan'dayım. Gulaş Macaristan'ın dana etiyle yapılan. Dana eti arkadaşlar. Baba dana etiyle yapılıyor.
Dana eti.
Geleneksel bir çorbası.
Dana eti.
Neye benziyor bu? Böyle bizim bir yemeğimiz var.
Et salçalı et haşlanmış paprikalı köfte.
Gulaş bayağı iyiymiş. Arkadaşlar bitirdim hemen. <laughs> Bu da ikinci yemeğim. Bu da geleneksel bir yemek. Bunun adını bilmiyorum ama. Başka bir geleneksel yemek. Çok geleneksel bir yemek.
Macaros.
Macaroş.
Hayır, Macar.
<laughs>
A névem Ecem, 22 éves vagyok. Sivasi vagyok ve Budapeşte élek, török vagyok, Törökországban élek.
Buraları unutmuyoruz hocam zaten.
Törökországban élek.
Ben hiçbir şey bilmiyorum. A nevem Beyza. Nem tudom magyarul. Köszönöm szépen.
Das
Külföldi vagyok. Nem tudom magyarul, török
Yani.
Nem magyarul beszélek.
vagyok.
Master diplomás egyetemista vagyok. Tamam arkadaşlar, Macar restoranındayız ve herkes bizi anlıyor ve Macaristanlıyız bence. Dalga geçiyormuş.
Harbiden yani ama.
Dalga geçiyormuş.
Bu arada arkadaşlar bugün <laughs> Macaristan Portekiz milli maçı var. Gördüğünüz gibi her şeye kırmızı, beyaz, yeşil şeyler yapıyorlar. Aynısını Ecem'e de yaptılar. Herkes şu an maç izlemeye gelmiş. O yüzden bayağı kalabalık burası.
Bana diyor ki evet kızlar.
Sen mi yapıyorsun?
Ay gün yapıyor, eyvah eyvah eyvah.
Aygül şimdi bize son konuşmasını yapıyor.
Niçin son diyoruz? Erasmus'unuz başarıyla tamamlandı.
Aa, Erasmus'u yaptık, inanamıyorum.
Erasmus'unuz bitti ve Erasmus'unuzun sonunun son talk'u bu.
Macaristan son talk'u değil.
Macaristan veya sizi engelleyeceğim tabii ki de yani onun last talk'u değil. Öncelikle ikinizle de gurur duyuyorum. Gerçekten yaptığınız şey kolay bir şey değildi. Çok eğlenceli bir şeydi. Herkesin yapmak isteyeceği bir şeydi ve herkesin kolay olarak nitelendirdiği bir şeydi ama siz burada yaşadınız, gördünüz bunu. Aslında sanıldığı kadar kolay bir şey değil. Sadece eğlenceden, sadece mutlu anlardan ibaret bir şey değil. Ve burada ne kadar çok şey öğrendiğinizi ağlamıyoruz.
Ağlamıyorum.
Ne kadar çok şey öğrendiğinizi özetleyecek kişi ben değilim. Siz zaten bunu kendiniz biliyorsunuz. Yaşadığınız ilk zorlukta vazgeçme şansınız varken bundan vazgeçmediniz. Ve bunu başardınız. Hem Macaristan'a katkı sağlayacak hem kendi ülkenize katkı sağlayacak bir sürü birikim kazandırdınız. İkinizle de çok gurur duyuyorum ve ikinizin de hayatı boyunca hani bu şansı, buraya gelmiş olma ve bunu bitirmiş olma şansını kullanacağınızı biliyorum. Öğrenmeye, çalışmaya, yeni yerler keşfetmeye, yeni şeyler keşfetmeye devam edin. Ve sizi çok seviyorum. Benim için anlamınıza gelecek olursak, bana buradaki zamanımda eşlik ettiğiniz için, benimle gerçekten sizinle paylaşmayı hayal bile etmediğim şeyleri paylaşmaya ikna ettiğiniz için, bu mutluluğu verdiğiniz için, sizinle arkadaş olma şerefine erdirdiğiniz için çok teşekkür ederim. İkinizi de çok seviyorum. Benim için sizi tanımak çok büyük, çok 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 güzeldi. Ve güzeldi derken ve bundan çok mutluyum ve önümüzdeki hayatımız boyunca da iletişimimizi kesmemek istiyorum. Sizinle görüşmek istiyorum ve ağlamamanızı istiyorum. Ve bir şey bitiyormuş gibi hissetmeyin. Sizin Erasmus'ta sonraki hayatınız yeni başlıyor. Yarın başlayacak. Yarından itibaren her gün ne isterseniz onu yapabileceğinizi biliyor olacaksınız. Çünkü siz Erasmus yaptınız. Ağlamayın. Ağlıyorlar.
<laughs> Ağlamıyorum. <laughs> Asla. Ben de sarılmak istiyorum.
Videoyu kapatmak istiyorum ben. Siz Budapeşte'ye, Budapeşte de size ait artık.
Biz şimdi Ecem'le Budapeşte'ye vedalaşmaya çıktık. <laughs> Böyle söyleyince çok komik oluyor. Yürüyelim dedik. Bayağı iyi bir manzaradan yürüyoruz Budapeşte'deki son günümüzde. Sizlere de göstereyim şöyle.
Aa, küpemin teki yok. Oley, Budapeşte de kaybettim.
Evet, Budapeşte de kaybettin.
Arkadaşlar son gün ama bana son günmüş gibi gelmiyor. Çok fazla eğlendiğim zamanlar oldu. Çok fazla böyle delirdiğim zamanlar oldu. Çok mutluyum <laughs> bunu yaşadığım için. Ama en önemlisi ben burada kendimin nasıl bir insan olduğunu burada çok iyi anlayabildim. Budapeşte de bunu yaşayabildiğim için çok mutluyum. Hayatımda her zaman toz pembe olmadığını her zaman farkındaydım ama burada daha da bir farkına vardım. Gerek <laughs> maddi açıdan olsun, gerek manevi açıdan olsun. Ben babama çok <laughs> teşekkür ediyorum. Aileme çok teşekkür ediyorum. Onlar olmasaydı büyük ihtimalle bunların çoğunu başaramazdım. Her zaman dediğim gibi toz pembe değil hiçbir şey. Bir yerlerde bir karanlıklar oluyor. Oradan çıkabilmek çok mühim. Ben bu gücü kendimde bulamıyordum. Ama bana yardım eden çok iyi iki tane arkadaşım vardı. Onlar sayesinde bulunduğum konumdan çok daha iyi bir konuma gelebildim. Işığı görmeme yardımcı olan insanlarla burada tanıştım. Diyeceksiniz ki Erasmus yaptın Ece. <laughs> Ne yaşadın?
Yaşadık bir şeyler.
Yaşadık bir şeyler. <laughs> Beyza sizi çok seviyor. <laughs> Kendinize çok iyi bakmanızı istiyorum. Şimdi kapanış yapmak üzere sahneye Beyza Ergan'ı davet ediyorum. Muhtemelen belki de bu benim son vlogumdur.
Niye öyle şeyler diyorsun ya? Aynı şehre gidiyoruz.
Türkiye'de vlog çekecek misin?
Erasmus'umun son günü videosunu burada kapatmak istiyorum. Bu süreçte bana eşlik eden herkese çok teşekkür ediyorum. Çok güzel anılar biriktirdim. Bir öğrencinin kendisine yapabileceği en büyük iyilik Erasmus'a gelmek. Çok güzel tecrübeler ediniyorsunuz. Kendi ayaklarınızın üzerinde durabiliyor musunuz? Duramıyor musunuz? Onu öğreniyorsunuz. Çok büyük dersler çıkarttım burada hayatıma dair. Her zaman güllük gülistanlık geçmedi. Ağladığım zamanlar, üzüldüğüm zamanlar da oldu. Tek başıma Paris'e trenle gitmeye çalışıp Almanya'dan ağlaya ağlaya Budapeşte'ye döndüğüm <laughs> zamanlar da oldu. Hem çok zorluklar yaşadım hem de kat ve kat daha güzelini yaşadım bu yaşadığım zorlukların. O nedenle her şey için çok mutluyum. Kendime, aileme çok teşekkür ederim. Bundan sonra hayatım boyunca mutlu olmak için çabalayacağım. Erasmus bana en çok bunu öğretti. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah bir sonraki videolarda görüşünceye dek. Bye bye. <laughs>
Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh.